Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Arkadaşlar dün açılım yapamadım. Öncelikle kusura bakmayın. Enerjisel olarak biraz düşüşteydim ve o enerjiyi size yansıtmak istemedim. O yüzden toparlanmadan da açılım yapmak istemediğim için bugüne sarktı. Evet, hazırsanız bugün yine aklımızdaki kişi şu an ne durumda? Bir gelişme olur mu? Hangi şartlarla net bir adım gelir ve yeni enerjiler nedir diye bakıp kapanışa geçeceğiz. Yine kolektif enerjisel niyette bir açılım yapıyoruz. Uyan kısımları alıp uymayan kısımları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hazırsanız yine gökyüzünün cevaplarına birlikte bakalım. Arkadaşlar 8 Şubat 2026 için yapıyoruz açılımımızı. Bazen görsellerde yanlış ekleyebiliyorum. O yüzden başta artık tarihleri söylemek zorundalığı hissettim. 8 Şubat 2026 için haritanın genel enerjisine bakacak olursam arkadaşlar haritamız su toprak ağırlıklı geliyor. Bu ne demek? Arkadaşlar bu şu an dışarıdan bakıldığında bir şey olmuyor gibi ama içeride içsel süreçlerde çok şey yaşanıyor gibi. Yani gökyüzü bir hareket enerjisinden ziyade iç süreci anlatıyor diyebiliriz. Öne çıkan göstergelerimiz Ay Via Campus'ta, Merkür yanık, Satürn balıkta çözülmüş, 1-7 aksımız aktif ama yavaş. Yani bu bir bekleme haritası ama ölü bir bekleme haritası diyemem arkadaşlar. Şu an sen ne durumdasın diye sorduğumda arkadaşlar yükselen 4 derece yengeçle açılış yapıyorsunuz. Yani erken derecede yükselen sürecin henüz sonuçlanmadığını bize gösterir. Yani siz hala bu bağı içten içe taşıyan bir taraftasınız ama artık eski reflekslerinizde değil. Yengeç yükselen bize şunu söyler arkadaşım. Ben hissettim ama artık kendimi de korumam lazım. Yani sen bu haritada ayla temas eden noktadasın. Bu da senin şu anki duygusal durumunu açıklar arkadaşım. Ay 17 derece akreple 5. evde temasta. Yani akrepteki ay kopamaya bağları, derin ve sezgisel bağları, gitmek ve kalmak arasındaki durumları bize gösterir arkadaşım. Duygusal olarak sen bu kez netleşememiş gibi geliyorsun. Yani bir gün çok fazla isterken bir gün nefretle istemiyor olabilirsin diyebiliriz. Aynı zamanda ay düşüşte ve Via Campus bölgesinde. Bu da çok net bir tablo arkadaşlar. Sen içten içe hala bağlısın ama bu bağ seni çok yormuş. Bu sebeple sessizleşmişsin diyebilir. Via Campus'taki ayımız da tepki vermez, kendini geri çeker ve duygularını içinde yaşar. Yani şu an sen bekliyorsun ama pasif değilsin. İçten içe bir karar sürecindesin diyebilirim.
Karşı tarafa baktığımızda arkadaşlar 4 derece Oğlak'la açılış yapıyor. Aynı zamanda yönetici gezegenimizde Satürn. Satürn'de Balık'ta 15 derecede ve 9. evde teması var arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Kararsızlık, bir çözülme durumu ama netleşememe durumu. Yani bu kişi şu an net değil, karar alamıyor ama duygulardan da kopabilmiş değil arkadaşım. Aynı zamanda balıktaki Satürn'de biliyorum ama yapamıyorum der. Yani şu an sizi içten içe düşünüyor. Bu ilişkiden beklentilerinizi düşünüyor. Bu durum nereye gider? Nasıl başladı? Nasıl biter? Hepsini, bütün süreci düşünüyor ve bütün süreci tam anlamıyla içten içe süzdürmüş, kendi içerisinde değerlendirmiş ve biliyor arkadaşım. Durumun ne olduğunu çok net biliyor. Hani bazen siz düşünüyor olabilirsiniz, karşı taraf bu kadar farkında mı? Arkadaşlar farkındalığı çok yüksek bir noktadan geldi. Süreci biliyor, nasıl yöneteceğini biliyor. Sadece sorumluluk almaya cesaret edemiyor diyebiliriz. Yani şu anda sen duygusal olarak geri çekilmişsin. Kendini koruyan bir enerjiye gelmişsin. O kararsız ve içten içe çözülme enerjilerine gelmiş artık. İki tarafta suskun. Buradaki bağ kopmuş da değil. Buradaki süreç arkadaşlar şu anda bir askıda kalma durumu diyebilirim. Bir gelişme olur mu diye sorduğumuzda arkadaşlar bu cevap için 3 ana göstergeye bakarız arkadaşlar. Ayın bir sonraki açıları, 1. ev yöneticisi ve 7. ev yöneticisi, aynı zamanda iletişim gezegenleri. Şimdi bu haritada üçü de konuşuyor arkadaşlar. Ay Akrep 17 derece 5. evle beraber geliyor. Uygulayan bir açıya gidiyor mu diye baktığımızda evet. Ay Satürn'e doğru uygulayan bir üçgen yapıyor. Yani Ay 17 derece Akrep'te, Satürn 15 derece Balık'ta, açımızda üçgen yapma durumunda su elementleriyle. Horari'de bu çok önemli. Neden? Şimdi uygulayan açı geleceği gösterir, ayrılan açı da geçmişi gösterir. Yani bu geleceğe odaklı bir açı olduğu için bu açı henüz tamamlanmamış. Yani gelişmeye potansiyel olarak yer var ama hala gerçekleşmemiş. Aynı zamanda ay düşüşte ve Yakambusta, bu da duygusal olarak bir durgunluk, yorgunluk anlatır bize. Yani gelişme var ama hızlı değil, net değil. Haydi geldim enerjisiyle hiç değil. Bu daha çok yoklama, dolaylı temas, bir nabız ölçme enerjisiyle gelebilir arkadaşlar.
Ay Satürn üçgeni bize ne anlatır arkadaşlar? Satürn kararsız, net değil ama Ay'la uyumlu bir açıya gitme enerjisinde. Yani bu da şunu söyler ki karşı taraf seni kapatmamış arkadaşım ama hareket etmek için de içsel bir çözümleme bekliyor diyebiliriz. Yani üçgen zorlamaz, kendiliğinden olur ve zamana yayılarak zaman ister diyebilirim. Yani gelişme olur ama kendiliğindenmiş gibi gelir. Planlı değil diyebilirim. Gelişmenin şekline bakacak olursam arkadaşlar Merkür Kova burcunda 14 derecede yanık pozisyonda geliyor. Arkadaşlar Merkür yanıkken açık açık bir konuşma, net bir mesaj gelmez. Duyguların tamamıyla açılması söz konusu olmaz. Duygular dolaylı yoldan ifade edilir. Yani bu yüzden gelişme nasılsın gibi basit, dolaylı, konuyu tam açmayan bir temas üzerinden olabilir. Ya da arkadaşlar bu kişi bir bahane ile gelebilir. Yani örneğin aranızda birbirinize borç verme durumlarınız olmuştur. O sebeple yazabilir. İşte ne bileyim ortak bir mülk edinmişsinizdir. O sebeple onları bahane ederek. Ortak çevreniz, ortak olan durumlar ya da arkadaşlar vardır. Onları bahane ederek. Ya da işte bir kız kardeşi vardır. Sizle arası iyidir. Onun size ihtiyacı olduğunu bahane ederek. Yani bir sürü bir sürü şey sayabilirim. Bunun gibi bir sürü bahaneler türeterek gelme ihtimali yüksek olabilir. Ama uzun bir açıklama değil, daha çok bir kapı aralama eşiğini bize gösterebilir arkadaşlar. Güneşe baktığımızda da 19 derece kovayla geliyor. Arkadaşlar Güneş Merkür'ü yakan bir durumda. Yani Merkür yanık geliyor. Bu da ne demek? Egosunu koruyor. Hala kontrolü kaybetmekten korkuyor. Bu yüzden adım atsa bile birçok şey söylemeyecek. Ya da tamamen bir geri dönüş değil, bir hareket sinyali gibi gelecek diyebiliriz. Zamanlamaya baktığımızda arkadaşlar Ay ile Satürn arasındaki derece farkı yaklaşık 2 derece. Horari'de bu sabit burç olduğu zaman daha uzun, değişken burç olduğu zaman ortalama süreleri gösterir. Ay Akrep'te sabit, Satürn Balık'ta değişken. Bu yüzden yine az önceki gibi 2-3 haftalık zaman dilimini, yani Şubat sonu Mart başını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama bu tam bir geri dönüş değil. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu bir kapıyı aralama eşiği. O noktada da her şey senin duruşuna bağlı diyebiliriz.
Yani net bir cevap olursak bir gelişme olur mu? Evet olur ama büyük, net, her şeyi çözen bir gelişmeden ziyade küçük bir temas, bir mesaj, bir yoklama enerjisiyle diyebiliriz. Şimdi hangi şartlarla sen hangi duruşu sağlarsan net adım gelir diye sorduğumuz arkadaşlar Horari'de şart demek hangi gezegenin güçlendiğini, hangi blokajın çözülmesi gerektiğini ve hangi açının tamamlanmasında hareketin olacağını bize gösterir. Bu haritamızda tek bir kilit var arkadaşlar: Satürn balık. Yani Satürn balık 15 derece 9. evde geliyor. Balık zaten belirsizlik, kaçış, çözülme, içsel süreçler bunları gösterir. Ancak Satürn burada zararlı çalışıyor arkadaşlar. Yani bu kişi duygusal olarak etkileniyor ama karar almaktan korkuyor. Çünkü netlik onun için risk oluşturuyor diyebiliriz. Ay Satürn açısına baktığımızda potansiyel var mı? Arkadaşlar Ay Akrep 17 derece 5. evde, Satürn Balık 15 derece 9. evde. Arada uygulayan üçgen var. Bu çok önemli. Yani bu engel olmadığını, imkansızlıkların olmadığını ama sürecin zamana ve olgunluğa ihtiyacı olduğunu söyler. Yani sürecin biraz daha olgunlaşması ve zamanın biraz daha geçmesi gerektiğini söyler. Net adım mümkün ama kendiliğinden olmaz arkadaşlar. Bir tetikleyici gerekir. Birinci şart arkadaşlar senin geri çekilmendir. Ay Akrep de şunu ister. Ben hissettim ama artık kendimi koruyorum. Siz zaten açıklama yapmayan, tepki vermeyen, duyguyu dışa aktarmayan bir pozisyonda geliyorsunuz. Bu durumda Satürn kayıp korkusu yaşar. Yani bu kişi kovalayınca gelmez arkadaşlar. Ulaşamayınca hareket dürtüsü tetiklenir. Yani net adımın ilk şartı senin içsel ve dışsal olarak geri çekilmendir. İkinci şartımız Merkür'deki yanıklığın bitmesi. Yani arkadaşlar Merkür Güneş'e çok yakın Via Campus bölgesinde. Bu da ifade gücünün kapalı olduğunu söyler. Yani bu kişi şu an ne söyleyeceğini bilmiyor. Yanlış bir şey demekten korkuyor. Süreçte olan biten her şeyi biliyor. Okey. Nasıl çözüleceğini biliyor. Okey. Ama nasıl adım atacağını bilmez bir halde geliyor. Merkür Güneş'ten ayrılmaya başladığında sözcükler netleşir, ifade cesareti gelir. Yani yine burada zamanlama baktığımda Şubat sonu Mart başı diyor arkadaşım.
Üçüncü şartımız duygusal garanti arayışı. Satürn balıkta şunu sorar arkadaşlar. Ben adım atarsam yine belirsizlik mi olacak? Bu yüzden siz hesap sormayan, drama yaratmayan, geçmişi didiklemeyen bir enerjide olmalısınız. Bu da sözle değil, senin sakinliğinle, sakin duruşunla olur arkadaşım. Ve bu haritada en net şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi sen artık onsuz da tamam olduğunda net bir adım atabilecek gücü bulur. Çünkü ay güçlenmeden Satürn çözülmez arkadaşlar. Bu paradoks sen bıraktıkça yaklaşır, sen bekledikçe durur gibi bir noktaya gelmiş diyebilirim. Yani sizin o duruşu korumanız gerekiyor. Net özetimiz şu arkadaşlar. Sen geri çekildiğinde, enerjiyi kendine sabitlediğinde, Merkür'ün yanıklığı bittiğinde, Şubat sonu Mart başı zamanı bir hareketlilik söz konusu. Ancak senin şu noktaya ulaşman lazım. Ya gelirse gelir, gelmezse ben zaten ona ihtiyaç duymayan bir haldeyim. Tam olarak içsel ve dışsal olarak bunu sağladığında daha net, daha sorumlu, daha gerçekçi bir adımla yaklaşma ihtimali vardır diyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak böyleydi. Şimdi süreçte bizi neler bekliyor diye bakalım. Yani yeni enerjilere ve bu döngünün nereye gittiğine bakacağız arkadaşlar. Şimdi ayın fazına baktığımızda ay akrep 17 derecede. Yani bu haritada kapanışa giden bir fazla arkadaşlar. Bu ne demek? Bu döngü eski bir duygusal kalıbı bitirmek için gelen bir döngüdür. Ama bitiş her zaman ayrılık değildir arkadaşım. Bazen aynı bağın başka bir versiyona evrilmesidir. Ay akrepteyken duygu ölmez arkadaşım, dönüşür. Yani yeni enerji eski halimle devam edemem noktasından geliyor. Aynı zamanda Ay Satürn'le üçgeni tamamladıktan sonra daha net, daha sakin, daha kontrollü bir faza geçiyor. Bu da şu demek. Karşı taraf olgunlaşarak gelir ya da senin iç dünyanda bekleme ihtiyacı çözülür. Her iki durumda da sen güçleniyorsun ve merkezinde kalıyorsun arkadaşım. Yani yeni enerji sorduğumda bile eski kişinin gelmesi bugün beni biraz şaşırttı haritamda. Çünkü yeni enerjiler hep güzel bir noktadan gelirdi ama bugün muhtemelen yeni enerjilere çekilen bir kolektif yok. Daha çok eskiye gitmiş bir kolektif var gibi hissediyorum. Aynı zamanda astrolojik olarak gökyüzünde olan olaylar da zaten haritamda çok bitişik geliyor arkadaşlar.
Yeniden ziyade eskiye bir özlem, bir hasret var diyebilirim. Aynı zamanda balıktaki Satürn de sonsuza kadar kararsız kalmaz arkadaşım. Ya çözülür ya geri çekilir. Yani bu durumda iki olasılık var arkadaşlar. Birinci olasılığımız bu kişi korkuyu aşar, sorumluluk alır, yaptığı hatalardan ders çıkarır ve ben geldim diye gelir. İkinci durumda kaçışı seçer ama orada da senin enerjin düşer. Yani enerjimiz şunu söylüyor arkadaşım. Artık onun kararı senin kaderini belirlemiyor. Sen belirleyeceksin bu noktadan sonra. Tamamen süreç sana kalmış. Yani o gelse de olur, gelmese de olur kafasına geldiğinde o içsel muhakemeyi yapacak ve mutlak irade gösterecek kişi zaten sensin. Şimdi güneşimize baktığımızda 19 derece, Merkür 14 dereceden ayrılmaya başlamış. Bu ayrılmamız da bize iletişimde netleşme, içsel karar ve artık susamam hissini gösterir. Bu yüzden yeni enerjiye doğru net bir temas da olabilir ya da senin içinde eski kişiye net bir kapanış olur. Belirsizlik durumunun artık biteceği bir süreci gösterebilir. Ay Via Campus'tan çıkmaya hazırlanıyor. Bu da çok önemli. Neden? Bu senin içindeki o içsel yangının sönmesi, duygularının daha sağlıklı akması, kendinle barışma durumları olabilir. Yani sen ben bekleyen değilim, seçenim. Artık daha eşit, daha olgun bir zeminde ilişki istiyorum diyen noktadasın arkadaşım. Şubat sonu Mart başı bir eşik gösteriyor. Bu da iletişimden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani iletişim, aklımızdaki kişiyle kurulan iletişimden kaynaklı olabileceğini düşünüyorum. Mart ortası da yeni enerjiler artık tam oturmuş olur. Yani senin versiyonun artık Mart ortasında tam olarak oturmuş olur. Bu noktadan sonra ya net bir devam ya da net bir kapanışı gösterebilir arkadaşlar. Yani burada söyleyebileceğim tek şey arkadaşım, artık belirsizliği taşıyamayan bir noktadasın. Artık yarım bağlara razı olmayan ve kendini küçültmeyen bir noktadasın. Yani net olarak bu döngü senin kendini seçtiğin yerde şekillenir diyebilirim arkadaşım. Genel bir özetleme yaptığımda baştan sona şunu anlattı arkadaşım harita. Şu an askıda kalan bir durum var. Ama gelişme potansiyel olarak mümkündür. Tek bir şartımız net bir adım almak.
Net bir adım almazsak da sen kendi merkezine dönüp artık yeni bir enerjiyi hayatına çekmek isteyecek olabilirsin. Yani bu bekle ve katlan haritası değil, içinde bir karar al, dışarıyı akışa bırak haritası diyebiliriz. Aynı zamanda son sözlerimi söylerken arkadaşlar ayın düşüşe başladığını ve Via Campus'tan geçtiğini ama bir üçgen yaparak çıktığını da söylemek istiyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Sen bu süreçte güçsüz değildin. Sen sadece bir dönüşüm süreci geçiriyordun. Yani ayın yolu bize şunu söylüyor. Duygun doğruydu ve derindi. Ama onu taşıma şeklin biraz değişmeliydi. Şu anda da tam olarak o eşiğin aşıldığı noktadasın. Satürn'ün dersi de şunu öğretti arkadaşım. Her bekleyiş sadakat değildir. Bazı bekleyişler kendini ertelemektir. Yani bu kişi adım atarsa sen net olduğun için atacak. Atmazsa da bu senin değersizliğin değil, onun kendi sınırıdır diyebilirim. Net cevap verecek olursam bir gelişme olur mu? Evet, küçük ve yoklayıcı bir gelişmeye açık bir harita. Net bir adım gelir mi? Gelir. Sen içten içe o süreci bıraktığında yeni enerji ne getiriyor arkadaşlar? Sen bekleyen değil, seçen bir konumda oluyorsun. Yani artık senin kalbin bir ihtimalin arkasında durmuyor. Kalbin kendi değerinin yanında duruyor diyebilirim. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa bil ki kalbin yeni bir döngüye hazırlanıyor. Ve ister bu kişi geri gelsin, ister gelmesin, sen artık eskisinden daha güçlüsün arkadaşım. Bir sonraki zühurda görüşmek üzere. Kalbinin sesini küçümseme çünkü gökyüzü onu çoktan duymuş olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.